And then he said ice cream.
Ne dedi lan? <laughs> Anlamadım ki. Gül ayıp olmasın. <laughs> Turkish, Turkish. You know what? I was just hanging around and she came suddenly and... Efendim Hikmet abi, e- efendim abi bir saniye. Çok komik değil mi ya? <laughs> Baya komik oğlum. Çok komik ha. Gerizekalı çok komik. Baba sınıfta üçüncü oldum.
Okulda kaçıncısın?
Kırkıncıyım.
<laughs>
Evet Aykut o bir Vine şarkısı. Nejat neredesin? Ha? Ha? Twitter ve Facebook'tan dört parmağım mı var diye soruyorlar. <laughs> Ne alaka abi? Aa Behzat Uygur. Abi bir imzanı alabilir miyim ya?
Oğlum bozuk yok ya.
İmza abi imza. Tavla mı? Yok abi ben çok şanssızım, oynamayayım. Ya abi al işte, bir de yazıyla sıfır geliyor. Anne ben çıkıyorum. Nereye? Şimdi. Kaçtan önce? Başımıza gelenler. Ölecek oğlum ölecek. Sen beni bilemedin, kendine gelemedin. Yo. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım at. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı, hatırlıyor musun? Evet. Adı neydi onun ya? Ekrem miydi? Ekmek bulamıyorlarmış efendim. Hastayız. Hayır kim ki Justin Bieber? Nesini beğeniyorsunuz bu herif? Hayır çok saçma. Kapat sen, ben arayacağım seni. Ahmet mi o? A Ahmet! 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 Değilmiş, değilmiş. Nazir gaza bas. Nazir bas git git Nazir. Çabuk. Kızlar. Akşam akşam başta seni seviyorum dedi. Saçımı arkaya attı, sonra da öptü. Erkekler. Öptüm. Abi tuzu versene ya. Biz sizi altı sıfır yendik oğlum. Bizim de UEFA kupamız var. Ne alaka lan? Ne bileyim sen başlattın.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Rezervasyon mu? Ha, değil mi? Defolun gidin o zaman. Ç- çabuk çık odana. Çabuk defol. Of, sorumu cevaplar mısın sen? Bak uyuyamam gerçekten. Telefon kapandıktan sonra. Abi nasıl söyleyeceğim sevdiğimi ya? Denemeler. Seni çok seviyorum. Benim için çok farklı. Tamam. Kızın karşısında.